Yaşatan, bu coşkuya, bu heyecana bizleri de ortak eden sevgili kardeşlerim, AK Partimiz bugüne kadar yaptığı bütün kongrelerde, bakınız bizler bu partinin kuruluşunda sizlerle birlikte hizmet etmiş insanlarız. Bugün geldiğimiz noktayı tekrar bir gözden geçirmekte fayda var. AK Parti bu 10 yıl içerisinde 3 büyük milletvekili seçimi yaşadı. 2 büyük yerel seçim başarısını gösterdi. 2 büyük referandumdan da başarıyla çıktı. İlk katıldığımız 3 Kasım 2002 seçimlerinde tek başımıza iktidara geldik. 2007'de bu iktidarımızı perçinledik. 2011'de 8 ay önce yaptığımız seçimlerde de 3. dönem yine tek başımıza iktidarımızı hep beraber kazandık. Çok partili siyasi hayata girdiğimiz 60 yıldan bu yana, 60 küsur yıldan bu yana böylesine büyük bir başarı gösteren bir emsalimizi göstermek mümkün değil. Demokrat Parti'nin, Adalet Partisi'nin, Anavatan Partisi'nin tek başına iktidara geldiği doğrudur. Ama 3 dönem ve her seferinde oylarını artırarak daha büyük bir güçle iktidara gelen bir siyasi parti örneğini göstermek mümkün değil. Bu büyük başarıda en büyük pay hemen hemen Türkiye'nin 5'te 1'i büyüklüğünde
AK Parti'yi millet kurmuştur. AK Parti'nin harcını millet karmıştır. Tuğlasını